Herkese selam. Dördüncü videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda şekerle beraber yumurta açacağız. Buradaki görmüş olduğunuz Cadılar Bayramı petlerinden çıkartmaya çalışacağız. Şu an ben yan hesabımdayım. Kendi ana hesabımda burada kasılmaya devam ediyor. Bundan sonra bundaki şekerler bittikten sonra diğer hesabıma geçeceğim. Yaklaşık şu an yani iki nokta yedi milyon toplam şekerimiz var. Game Pass'lerimiz olmadığı için tabi bu işlem birazcık yavaş yani ilerleyecek. Yavaş ilerlediği için de tabi ben buraları videoda hızlandıracağım. Şimdi o zaman bir hemen bir şanslarımızı basalım. Rakibimize basalım. Şimdi buradan ben tek tek açmaya başlayayım. Birkaç peti beraber görelim. Ondan sonra ben videoyu hızlandırmaya geçerim. Yani güzel. Ghost geldi. Fakat şöyle yapacağım. Yani açıkçası şunları istemiyorum. Şuradan itibaren gelsin. Tekrardan başlatalım. Ya şu an aslında tek isteğim yani işte Ghost gelmesi. Çünkü Ghost'un gücü bayağı bir iyi. Tabi bu zamana kadar hep e, şeker çarpanı olmadan kastım. Yani öyle kasarsanız bayağı bir zor oluyor. Ben o zaman bundan sonrasını artık hızlandırırım. Tamamen şekerimiz bittikten sonra da petlerimizi gösteririm size. Kaç tane hangi petten geldiği, hangi petlerden geldiğini. Ondan sonra videomuza devam ederiz.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 Won't you let the light shine through?
Şu an şekerlerim bitti arkadaşlar. Toplam seksen dört tane ghost. Yaklaşık bir işte sekiz on tane battan. Ondan sonra Dark Scale'lerden de bu kadar çıkardım. Şimdi gidelim bunları bir shine yapalım. Shine yaptıktan sonra Rainbow'a geçiririz. Ondan sonra da kendi asıl karakterime gireceğim. Kendi asıl karakterimden de açılım yapacağım. Ondan sonra onları da böyle birleştireceğim. Şimdi ben bunları birleştireyim, hemen geleyim. Shiny işlemini bitirdim. Ondan sonra gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, on, iki, on dört tane ghost'umuz Shiny. Ondan sonra Dark Scale'lerden de dört tane Shiny yaptık. Bat'tan çok çıkmadığı için ondan bir tane yaptık. Şimdi hemen benim normal karakterime geçelim. Ondan sonra oradan da bir açılım yapayım. Ve ondan sonra bakalım kaç tane rainbow yapabileceğim. Bütün şekerlerimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi diğer yan karakterimdeki yaptığım shiny'lerimi veriyorum bu karakterime. Şöyle şunu da verelim. Şunları da verelim. Bir tane şunu şey yaptık. Hatta bunları da verelim. Çünkü buradan şimdi mirket veririz yan karakterimize de. Şimdi şunları bir alayım. Bu arada arkadaşlar ben burada bulunan altın da harcadım. Kaç milyon vardı? Vallahi onu tam hatırlamıyorum. Daha doğrusu milyar. Şimdi hep beraber bunları bir beraber bir rainbow yapalım. Bakalım toplam ne kadar çıkartabilmişiz.
Geldik arkadaşlar. Hemen buradan bir rainbow'larımızı yapalım. Şimdi iki, dört, altı. Yani ancak üç tane yapabildik. Bunları böyle taksak. Zaten bir tane daha buna takmak var. O zaman şöyle yapalım. Ee, şimdi bir tane daha geçirelim. Ee, tamamdır. Bunu da taktık. Diğer karakterimize ben artık şu şimdi mirketlerden veririm. Şu mirketleri veririm. Ve ondan sonra onunla da şeker zaten şimdi daha seri kasacağım için tekrardan o karakteri de çıkartırız. Hemen şu şimdi mirketleri de yapalım. Bunları yapmayacağım. Bu lizardları da geçirelim Rainbow'a. Evet. Şimdi bir bakalım. İyi. Böyle güzel oldu. Hatta şu bir ghost'u da veririm. Ee, hatta şimdi şuradan vereyim. Şuradan bir trade açmam lazım. Şöyle yapalım. Tekrardan bakalım. Hop. Şimdi burada bulunan bir, iki, üç, dört mirketi verelim. Bir tane de bunu verelim. Gerisi bu hesabımızda kalsın. Şöyle yapalım. Hatta bunda bulunan, neyse, gemleri vermeyeyim. Şu an zaten lazım değil. Buradan da onaylayayım.
Tamamdır. Yani o kadar petten yapabildiğimiz şekerden yani dört tane ghost. Yani hiç yoktan iyidir. Ben şimdi diğer karakterimdeki bütün altınları da harcayacağım. Onlarla da yumurta açacağım. Muhtemelen onlarla da bu Rainbow Mirketleri yapar. Pazar yerinde satarım. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.